Dene yapabilirsin kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün bir Brawl Stars serisinin devamını çekiyorum. Ee, bugün de bir Max'i yapacağız. Ee, Max karakterini şöyle göstereyim. Max karakterini yapacağız. Ee, Leon videosunun çok izlendiğini gördük ve biz de bu Brawl Stars serisini devam ettirmeyi düşündük. Ee, Leon yaklaşık iki bin görüntülenmeyi geçti. O yüzden biz de devam ettirmeye karar verdik. Yani Spike videomuzda bini geçti. O yüzden biz de yeni devam etmeye karar verdik. Şöyle Max'i yapacağız. Ee, Max'in linkini de aynı bunları e, videonun aşağıdaki linkte bırakacağım, açıklama kısmında. Linkini bırakacağım. Siz de aynı bu şekilde bu kağıdı çıktı alarak yapabilirsiniz Max'i. Şöyle malzemelerimizi tanıtayım. Bir yapıştırıcımız var. Ee, şöyle yapıştırıcımız var. Ee, bu kağıdı demiştim. Bu kağıdı açıklama kısmından bulabilirsiniz. Aynısını koydum açıklama kısmına. Ee, bir kalem, bir tükenmez kalem, şöyle plas kalem, ee, kırmızı, bir tane de kurşun kalem. Ee, şöyle bir karton, ben bunu daha sonra daha güzel bir şekilde yapacağım. Daha güzelleştireceğiz, keseceğiz. Ee, makasımız var. Ee, sonra içini karakterini doldurmak için de bir pamuğumuz var. Ee, birazcık pamuğumuz var. Ee, malzemelerimiz bunlar da arkadaşlar. O zaman şimdi e, nasıl yapacağımıza geçelim. Evet arkadaşlar, e, kağıdımızdan e, şu Max karakterimizi kestik, arkasını ve önünü. E, şimdi yani biraz en ince kesmeye çalıştık. E, sonra şu ön tarafına veya arka tarafına fark etmez. Kenarlardan e, aynı önceki videolarda gibi e, şöyle kenarlara kalemle çizdik. Şöyle en kenarlara çizdik. Sadece nereye çizmiyorsunuz? Şu en alt kısmı e, yapıştırıcı vurmuyorsunuz. Bu yapıştırıcı vuracağımız yerler. Bu çizgilerin her birini böyle yapıştırıcı sürerek gitmeniz gerekiyor. Veya silikonlu da olabilir. Ama yapıştırıcı daha güzel olur. Ee, böyle yapıştırıcı sürerek gideceksiniz. En alttan pamuk dolduracağımız için oraya sıkmayacaksınız. Ee, ben şimdi bunları birbirine yapıştırıp, yani şuraya yapıştırıcı sıkacağım ve bunu üstüne kapatacağım. Ee, ondan sonra karşınızda olacağım. Evet arkadaşlar, e, şimdi yapıştırıcıyı şöyle çizginin dışına vurduk. E, şu çizginin dışında kalan kısma vurduk. Şimdi diğer tarafını e, bunun üstüne şöyle yapıştırdım. Şöyle yapıştırdım arkadaşlar. Ee, şimdi o zaman ben bunu biraz kurumasını bekleyeyim ve diğer aşamaya geçelim. Ee, şimdi arkadaşlar e, bunu şöyle ha e, bu kurudu bu arada Max karakterimiz. E, şimdi bunun içine yapıştırıcıyı e, süreceğim ve şu kartona yapıştırıp etrafından keseceğim. E, şimdi şöyle şu yuvarlağımızın içine şöyle yapıştırıcıyı şöyle sıkıyorum.
Şöyle yapıştırıcıyı sıktım. Ee, arkadaşlar e, şimdi bu e, kağıdımızı şu kartonun üzerine yapıştıracağım ve yuvarlağın etrafından keseceğim ve karton bir e, platform oluşturacağız karakterimizi. E, o zaman şimdi ben yapıştırıp e, geleyim. Arkadaşlar e, şöyle dikdörtgenler vardı kağıdımızda. E, şöyle dikdörtgenlerimizi şimdi yuvarlayacağım ama şöyle e, kağıdımı da yapıştırdım kartonuma. Şimdi kurumasını bekliyorum. E, kuruyunca onu da etrafından keseceğim. E, şimdi arkadaşlar dikdörtgenlerimiz vardı iki tane. Önce nasıl bunları ne işe yarayacağını söyleyeyim. Şöyle etrafından e, saracağız kalemin etrafına. Şöyle bir şekilde kalemin etrafına sarıyoruz. Şöyle sardım. Ve şuraya birazcık yapıştırıcı sıkacağım. Şöyle azıcık yapıştırıcı sıktım. Ve şöyle kapatıyorum. Şimdi bunun kurumasını bekleyeceğim. Ee, ve aynı şekilde diğer e, dikdörtgenimizi de yapacağım. E, o zaman şimdi bunun diğerini de yapıp e, geleceğim. Evet arkadaşlar, e, şimdi şu etrafından kes, kestik şu kartonumuzu, kurudu. E, üstüne de şu yuvarlakları yapıştıracağız birazdan. E, şöyle koyduk gördüğünüz gibi ayağına göre koyacağız. Bu ayaklarını bunun içine yerleştireceğiz ve sabit durmasını sağlayacağız. Ee, arkadaşlar bu arada Max'in dışında şöyle artıklar kalabilir. Bunları da e, bir makas yardımıyla e, şöyle kesmeniz gerekiyor. E, şöyle mesela şöyle düzelterek kesiyorsunuz. E, yani beyazlıkları kesin daha güzel görünmesi için. Şöyle Max'imiz hazır oldu ama içine pamuk dolduracağız. E, ve şu ayaklarına göre hazırlayacağız. O zaman şimdi pamuk doldurma aşamasına geçelim. Arkadaşlar parça parça pamuklarımızı şöyle içeri doğru bir kalem yardımıyla ilk en üste doğru itiyorsunuz. Şişkin yapabilmek için. En üstten aşağı doğru böyle bunları tıkacaksınız içine doğru. Şöyle hafif açıp şöyle hafif açıyorsunuz ve pamukları şöyle içine koyuyorsunuz ve kalem yardımıyla ittiriyorsunuz. Ben bunun hepsini doldurup geleceğim. Evet arkadaşlar, pamuğu tamamını doldurdum. Şöyle gördüğünüz gibi tamam böyle şişti. E, bayağı güzel oldu. Pamuğu her tarafına doldurduk. E, şöyle arkasında göstereyim şöyle. Her tarafı çok güzel oldu. Böyle güzel bir şey elde ettik. Ve şurada arkadaşlar yuvarlak o bir tane kullanmayı düşündük. Çünkü iki tane sığmadı. Bir tanenin etrafına şöyle yapıştırıcı sürdük. Bir de alta yapışması için alta yapıştırıcı sürdük. Şu etrafta görüyor musunuz bilmiyorum ama yapıştırıcı var şöyle. O etrafı da bunu geçireceğiz. E, geçirmemiz için. Şöyle.
Şöyle koyduk e, ve platform da çok güzel görünüyor. Şöyle gördüğünüz gibi Brawl Stars platformu çok güzel. Böyle gördüğünüz gibi iyice yapıştı. Ee, arkalarını göstereyim. Ee, karakterimiz yani hazır oldu. Ee, çok güzel karakterimiz oldu. Böyle. Bayağı güzel oldu. İnşallah e, bu videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. E, bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. E, karakterimiz çok güzel oldu. E, Brawl Stars serisinin devamı gelmesini istiyorsanız şuraya da bir anket koyuyorum. O anketten de oylayabilirsiniz. Brawl Stars serisinin devamı gelmesini istiyorsanız o anketten oylayın ki biz de ona göre Brawl Stars serisini devam ettirelim. Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Tam şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. E, yanında da iki video çıktı e, iki tarafta. Onlardan birine tıklayarak başka videolarıma gidebilirsiniz. E, bu videomuz da böyleydi. Görüşmek üzere.